Evet, bugün Slovenya'da market fiyatlarını sizler için gezip öğreneceğiz. Gençler seviyor sanırım. 4.39 Pringles. Ben çok sevmiyorum. Doritoslar 2.99 euro. Doritos BBQ 3.19 euro. Yani hiçbirini yemediğim için isimleri nasıl okunuyor onları da bilmiyorum. Şu dondurma fiyatlarına bakalım. Dondurma reyonu 2.99 euro. 3.99 euro. 3.49, 3.99 euro fiyatlar. Şurada soğuk içeceklere bakalım. Yani bir tane içecek 2.59, 2.29, 12.89 ama altılı bu. Kutu içecekler bu şekilde. Ekmek 4.99 euro. 4.69 euro. Red Bull 3.69 euro. Yani burada küçük su 1.19 euro, 1.79 euro, 1.49 euro markasına göre değişiyor. 1 litrelik su 1.69 euro. Burada markette kahve reyonu var. 2 euro, 2.30 euro kahve fiyatları. Deterjanlara bakalım. 5.29 yumuşatıcının fiyatı. 14.99 deterjanın fiyatı. Euro tabi Slovenya'da kullanılan para birimi. 2.19 euro bir adet poğaça. 4.19 euro bir adet küçük börek. Bakalım başka neler var. Gençler elektroniği seviyor. Şurada kulaklık fiyatlarına bakalım. 25.99 wireless. Böyle adaptörler var. 25.99 euro. Burası Slovenya. Başkent Ljubljana'dayız. Çikolatalar 8.19 euro, 18.99 euro. Raffaello Türkiye'de var ve sevenler var diye biliyorum. O yüzden çekiyorum. 7.49 euro. Gene gördüğünüz gibi çikolatalar Türkiye'deki aynı marka çikolatalar. Fiyatlar 2.69 euro, 1.29 euro. Değişiyor. Mesela şu Mars'ı çocukken çok severdim. 2 euro 9 cent. Mecmualar var. Sakızların fiyatına bakalım. Orbit sakızlar 5.19 euro.
Protein barlar 2 euro. Yani Haribo'lara bayılırdım bir ara. Artık sevmiyorum. Çok yemiyorum. 2,19 euro. 2,19 euro. Bunlar da 2,19 euro. MM 4,69 euro. Evet, erkek takipçilerim için buraya onu da çekeyim. Kastrollar vesaire. 35 euro 1 litresi. 29,90 1 litresi. Yani burada kimin ne dikkatini çeker bilmiyorum. 6,29 euro. Böyle. Gene erkekleri ilgilendiren bir reyon. Şu halatlar 4,39 euro. Şöyle civata gibi bir şey var. 4,59 euro. Gözlükler var, güneş gözlükleri. 12,95 Euro'dan başlayıp 22 Euro'ya kadar güneş gözlükleri var. Sahtedir yani diye düşünüyorum. Yani burada sırt çantalar var çocuklar için. 15 euro bu çanta. Okul çantası. Şu mataralar çok kullanılıyor. 7,99 euro. Bende de var. Seviyorum. Kullanışlı oluyor. Şu kolaların fiyatına bakalım. Teneke kola 1,89 euro. Sandviçler 5,49 euro. 6,29 euro.